Ya canım çok sıkıldı. Ne yapsam? Ha, Dragon Fruit sen mi geliyorsun? He, ben geliyorum. Sana, ıı, sana bir şey diyeceğim. My name is Dragon Fruit. Neyini ne? Ben senin dediğini anlamıyorum. My name is Dragon Fruit. Abi ben İngilizce bilmiyorum. Sen İngilizce mi, Arapça mı, Rusça mı? Neyce konuşuyorsun? İngilizce. Ben ne diyorsun? Benim ismim Dragon Fruit. He, he. Sen bana İngilizce öğretebilir misin? Ee, evet. Öğrenmem için ne lazım? Sana bak vereceğim şu kitap lazım. Yani hmm, şu kitap lazım ya. Dersten oku. Aa, oğlum ne atıyorsun lan? Okuruz. Oğlum ya, bu çok karışık. Zaten İngilizce karışık başlar ya. Oku. Aa. Ne atıyorsun lan? Oğlum çıkaracağım lan üstüme. Oğlum ne yapıyorsun bak. Seni öldürürüm. Asıl ben seni öldürürüm. Götür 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 götür. Git lan şimdi. Şimdi geliyorum ben. Şimdi geliyorum. Aga en fazla ne yapabilirim? Aga en fazla ne yapabilirsin ki? En ismeni John C. Yaptım. Hmm. Böylelikle o büyük savaş başladı. Ve en uzun süren o savaş. La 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 melon öldürmek için çok iyi bir gün. Ya orada birisi mi var lan? Uçağımı çıkart. Gel lan. Şimdi sen gel lan. Ben en fazla ne yapabilirsin ki? Benim elimde silah var. Benim bıçak var lan. Ha, o zaman tamamdır. Ve yine sapla. Aa! Aa! Oğlum kendisi üstüne. Ben de kaçtım. Çok iyi pozisyonda oturuyorum. Aa, pozisyon. Oğlum pozisyon da çok iyi lan. Tam pozisyonunda oturuyorum. Aa. Aa. Ee, lahmacun, lahmacun ile döner yiyince Max benim tuvalette duruyor. Ve yaptığım Max kaka.
Aa, zıplıyorum lan. Oha. Üstüme ne sanıyorum? Neredeyse. Ne yapayım ki ya? Merhabalar. Arkamda ne yapıyorlar? Aha da melon. Arkalarsınız lan anca. Arkalarsınız. O en fazla arkadan saldırırsınız. Korkak. Korkak mısın sen? Öyle bir dönüş yaptım ki çok güzel oldu. Aslında ben senin önündeydim ama şimdi o pozisyonu sana yaptıracağım. Hayır. Aa, aa, aa. Bırak şunu. Evet. Ben birinci bölümden kalan son bölüm. Son bölüm. Abi bana parayı ver. Ne parası lan? Herhalde rüya rüya rüya. Son rüyasını görüyor. Uyumuş ya. Sonunda uyumuş ya. Artık bir daha uyanamayacak. Şimdi şunu alayım mı? Şunu şöyle al. Ben bunu baga sokacağım. Bırak şunu şöyle. Bu baga sok lan, baga sok. Adamı baga sokamadım ama yarısını böldüm. Bu şekilde. <sighs> Ana. Ben arkama bir bakayım. Ana sword düşmüş lan, ben de bir şey düşmüş. Aa. Oğlum benim tutamadım lan. Aa, aa, aa. Kırık elimden tutunamalıydım. Oğlum Batu gitti gitti derine gir. Oğlum o bak adam hiç yaramıyorsa neden ben ne? Oha. Bakın anasını bulmuş bir şey. Aa, aa, çok kötü durumda. Ee, ee.